Geçtiğimiz günlerde Milas Belediye Başkanı Muhammet Tokat, Yeni Milasspor'un içinde bulunduğu durumla ilgili basın toplantısı düzenleyerek açıklamalar yapmıştı. Yeni Milasspor Kulübü Başkanı Öcal Yüksel, Başkan Tokat'ın yaptığı açıklamalara düzenlediği basın toplantısında yanıt verdi. Başkan Yüksel, Belediye Başkanı Tokat'a kongrede karşıma çık aday ol şeklindeki sözleriyle hodri meydan diyerek adeta açtı ağzını, yumdu gözünü.
Ben e, burada çok meraklı değilim. Sayın Başkan, e, başkanlık olmaya. Ben e, buradan size sesleniyorum zaten. E, mahkeme kararı ne olursa olsun, bize kalırsa eğer, bize kalırsa mahkeme kararı, ben direktmen kongreye kararı alacağım ve sizi de karşımda aday olarak görmek istiyorum. Sizi görmek istiyorum sadece. Sizin desteklediğiniz insanlar değil. Siz karşıma geleceksiniz. Çünkü beni bu basın toplantısında dediniz ya, burası oğlunun mu karısının mı diye, benim ailemi lütfen ağzınıza almayın. Ben hiçbir şekilde bugüne kadar her şey, her türlü şeye girdim ama aile olay içine girince olaylar farklı yere girer. Burası Milasspor'undur. İstediğiniz zaman istediğiniz belgeleri size sunarım. Burası Milasspor'undur. Milasspor'a ait bir yerdir. Ben sadece e, seçim esnasında buraya gelen, aday olan, normal kongrelerde kapıdan geçmeyen insanlar aday oldu. Niçin aday olduklarını insanlara göstermek için bunu söyledim. iki bin on dokuz yılında Milasspor'un o kadar çok borcu vardı ki şu anda o insanların hiçbiri ad-, ad-, kapıdan geçmediler. Biz orada on beş yirmi kişi kongre yaptık. Son e, sizin tabirinizle Çınar dediğiniz Milasspor Çınar tam kamyon atanacakken biz göreve geldik. Ateşten gömlek giydik. Şu anda hedeflerin başında kendimiz varız. Bizim, sizin bize demiş olduğunuz, dediniz ya bakkal dükkanı yönetiyor diye. Bizim iki bin on dokuz yılından bu yana bütün bilançolarımız resmi olarak buradadır. Gelip istediğiniz zaman inceleyebilirsiniz. Hatta ve hatta bununla kalmadık. Bununla kalmadık. Biz kendimizi valiliğe şikayet ettik ve yarın denetlememiz var. Yarın basından sonra paylaşacağız. Bütün denetlemeyi yarın valilikten gelecekler bizi, müfettişler denetleyecekler kulübümüzde. Çünkü bizim veremeyeceğimiz hiçbir hesap yok. Hiçbir hesap yok. Benim oğlumun diye burası, burası Milasspor'un. Bunu da bilin öncelikle söylüyorum. Ben size şunu sormak istiyorum Sayın Başkan. Milas Masterlar takımı Yeni Milasspor adı altına turnuvada katılıyor. Katılım payını Kulübümüze gönderdiniz. Biz çekip kendilerine verdik. Katılım yaptılar. Ben madem bizim adımız altında bu e, masterlar maçlara çıkıyorlar. Bunların Antalya Cup'ındaki harcanan paranın hangi ödenekle ödendiğini ben sormak zorundayım. Çünkü ben Milasspor Başkanıyım. Benim adım altında Milasspor Kulüp Başkanı'nın davet edilmediği bir turnuvada ne kadar para harcandı? Hangi ödenekten ödendi? Siz de bu ben halka hizmet şey veriyorum. Size bak, size veriyorum bu işi hesabı. Siz de halka vereceksiniz. Yıllardır Voleybol takımını konuşuyoruz. Ne kadar ödeneği yapıldığı belli değil. Milyon dolar para harcanıyor. Sizin üç yıldan göndermiş olduğunuz bana yüz elli iki yüz bin lira paranın hesabını ben size vermeme gerek yok. Bana güvenmediğiniz için kendiniz dağıttınız parayı. Küçük o rakamı bana güvenmediğiniz için kendiniz dağıttınız. Onun için, bunun için bilanço vermeme gerek yok parayla ilgili. Zaten kendiniz dağıttınız parayı. Ama buna böyle harcamış olduğunu dört milyon parayı halka verin. Burası Milas Belediye, şeyse Milas Cumhuriyet'se eğer, sizler de o paralar da bizim paralarımız. Çöpten möpten. Sizler de oturun benim attığım gibi böyle. Buna böyle harcadığınız parayı insanlara söyleyin. Söyleyin. Siz bana iki yüz bin lira toplamda yıllardır iki üç yıldan gönderdiğiniz paranın hesabını soruyorsunuz ya burada. Ki onu da size vermeme gerektiren bir şey yok. Zaten siz dağıttınız. Bize güvenmediğiniz için. Keşke, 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 keşke beni çağırsaydınız da, keşke beni çağırsaydınız da hesabı bana sorsaydınız ben size her şeyi her türlü anlatırım. İki kişi kaldık sonuçta sayenizde. Çünkü e, ne yaptınız? Sizler de e, burada iki bin on dokuz yılında ilk istifayı veren sizsiniz. Diyorsunuz ya, koskoca Çınar diyorsunuz ya. iki bin on dokuz yılında seçimden hemen sonra istifayı, bu sizin istifa imzanız, ben atmadım imzayı ha. Bu sizin imzanız. Sizinle birlikte bütün encümen azaları istifa ettirdiniz. Hepsi burada. Yani ben şunu isterim ki hiç kimse e, sporun üzerine siyaset yapmasın. E, ben her an gelip burada Milasspor üyesi olan herkes bana hesap sorabilir. Hepsine de açık teker teker hesap verebilirim. Burası bakkal dükkanı gibi yönetilmiyor. Burası her şey resmi. Ha, kendi yapıyor, kendi yapıyor dersin şimdi. Yok yapmıyorum. Muhasebeci olan şeylere giriyor. Bir kişi de gelsin, bir kişi Milas'tan bir kişi buraya hayır yapan, elli lira para yardım alan kişi, yapan kişi mahpus olmalı desin, kendim asacağım buraya. Kendim asmazsam adam değil. Buradan sesleniyorum. Geçen sene çok düğün yap demişsiniz ya. Milas, ey Milas. Kim düğün yapmışsa, ki Levent'te mahpusları mevcut içeride işledik. yirmi tane düğün yaptık, yirmi arkadaşlar. Ben çoğu mevlütleri buradan sesleniyorum. Arkadaşlar kendileri bilirler. dört yüz lira, beş yüz lira hayır bağımından bir mevlüttür çünkü. Küçük rakamlar aldım.
bin lira bin beş yüz lira almış diyorsunuz ya, ben orada en büyük aldığım düğün parası yedi yüz elli liradır. yedi yüz elli T L'den fazla veren, bin bin beş yüz lira para veren varsa çıksın karşıma, yine açacağım kendimi otoparkın içerisinde. Başkalarının sözleriyle değil, belgelere konuşalım. Hiçbir tane düğün yapan arkadaşımız, makbuz almayan bir arkadaş varsa çıksın söylesin. Hepsini makbuzu kesmişizdir. Onun için ee, bunu sen yapan sensin. Bunu da başkasına mal etmek istemiyorum. Böyle bir çünkü divan başkanı olamaz. Benim o kötü dönemde de divan not, not, şeyler, notlarını tuttu. Çok güzel bir divan kuruldu o şeydeki iki bin on dokuzdaki. Ee, ama siz bunu yazarak bile olmaz bu iş. Yani neyin peşindesiniz bilmiyorum. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Sonuna kadar mücadele, mücadele sonra da e, kim güzel yapacaksa, kim kim güzel yapacaksa yanında olacağım. Desteğin olacağım. Fikri Çıraksa, Fikri Çıraksa, Fikri Çırak derse mahkeme, yanında olmasam adam değilim. Her zaman fikirlerimle, gücümle aynı şekilde çalışırım Milasspor için. Karşısına geçmem. Onun için de e, şu dönemi atlatalım. E, ben önümüzdeki dönemde zaten aday asla değilim, olmayacağım. Ama Muhammed Tokat Başkanım adaysa karşısında adayım. Birebir. Hem ilerideki seçim işinizi bakarsınız. E, hangi şey adaysınız bilmiyorum. Hem kendini denemiş olursun biraz üzerinden. Her zaman olmuş gibi. Karşıma geçen aday olun. Birebir sizinle seçime gidiyorum Sayın Başkanım.